Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Tahtakuşlar Köyü'nden Selimkudar.
Selimkudar. Burasını kim kurdu? Düşüncesi, hayali, fikri kimden çıktı? Projesini kim yaptı?
Evet, bu köyümüz Tahtakuşlar Köyü bir Türkmen tahtacı köyü.
Evet. Evet.
İşte kuş bölgesine yerleşince köyün adını Tahtakuşlar koymuşlar.
Evet.
Biz de bu Türkmen kültürünü ailecek burada uzun yaşatmaya çalışıyoruz.
Yaşatmaya çalışıyorsunuz.
91 yılında açtık. 92 yılında sanat galerisi ilave ettik.
Şöyle geze geze. Evet.
94'te de kitaplarını kurduk.
Evet.
İşte 35 ödüle kadar ulaştık. Türkiye'de Atatürk'ten sonra kurulan ilk etnografya müzesi olarak tarihe geçtik zaten.
Yani küçücük bir köyde, Tahtakuşlar Köyü'nde Türkiye'ye, hatta dünyaya mal olmuş bir etnografya müzesi bulduk. Ve bu köydeki bulunan tarihi eşyaları köylüler müzeye bağışlamış. Güzel bir girişim olmuş. Ve çok harika bir müze bulduk. Sanki kendimi Ankara'da veya İstanbul'da bir müzede gibi hissediyorum. Çok fazla materyal var. Dilimin döndüğünce sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Burada güzel bir kıyafet gördüm. Bu herhalde,
Bu Türkmenistan kıyafeti de bizim kıyafetlerimiz üç etek dediğimiz genç kız, gelin, damat, hatta gelin.
evet. Ha, evet. Evet. Ha. Bu başlık var başında.
Evet, şimdi bu genç kız elbisesi giyiminden, takısından ve duruşundan, işte baş bağlamasından genç kız.
Evet.
Bu gelinimiz, gelin kıyafeti, bu baş hala bizde zaten evli bir kadın başlığı.
Bu başlıkları iyi dikkat edelim. Kullanılıyor. Evet. Evli bir kadın başlığı.
Evet, bu dağda bulunan bir mezar taşımız. Günümüzde de hala üzerindeki damgalarla aynı. Çünkü bu bal taşı dediğimiz taşlar mezar başına dikilir ki orada hangi yörük Türkmen çeşidi yatıyor'nun mezarda.
Evet. Ha, bizim Mersin'de de öyle.
Tabii
Ha, aşiret boyunun damgası var üstünde.
yok, aşiret bizde yok da bu Osmanlı'yı kuran Kayı Yörükleri, Selçuklu'yu kuran Salur Türkmenleri, Kılıç Arslan'ın kurduğu kuşumuz Selçuklu Kara Kartal dediğimiz Kartal soyu damgası, ismi Kazaya dediğimiz bir damgayı biz dağımızda bulduk.
Evet. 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 Evet.
Yaklaşık 1400 metrede Türkmen mezarlığı var. Oradan bir tane örnek aldık. Günümüzde de bu mezar tahtalarına hala bu işaret konur. Yani buradaki tahtacı Türkmenleri Selçuklu'yu kuran Türkmen.
Evet. Döneminden beriki simgesi.
Tabii bu en yenisi 850 yıllık.
Evet.
Daha da 2-3 bin yıllık mezarlıklarımız da var.
Evet. Evet.
Evet.
Tabii dağda ayı bol olunca koruma teknikleri de var. Su kabağını kesmişler. Oğlak derisi ve pamuklu bir ip takıp bal mumuyla mumlayıp bundan bir ses çıkarıyorlar. Bir bölgeye bir erkek hayvan geldiği zaman bölgeyi sahiplenmek için bir anırır.
Hı hı.
Anırdığı zaman bu bölge benim der.
Evet. Evet.
Ama bir başka ayı varsa ya da domuz varsa o da bağırır. Bu sefer de kavga çıkar.
Kavga çıkar.
Ama ayı domuzu tanır, domuz çakalı, çakal tilkiyi, tilki gergedanı, gergedan hepsini bilir.
Ve kim kime gücü yeteceğini bilir.
Tabi bunu tanıyamıyorlar. Tanıyamayınca da bu anırıyor. Onlar kaçtığı için anırgaç diye bir isim koymuşlar.
Evet.
Bir adam çok bağırırsa bağırtlak herif derler.
Evet.
Bir ismi de bağırtlaktır. Su kabağından yapılan yabani hayvanları kaçırmaya yarayan bir alettir bu da.
Evet.
Afrika'da, Avustralya'da hala kullanılıyor bu da.
Hala kullanılıyor.
Bu da 97 yılında körfezimize gelmiş. Ağlara dolaşınca da akciğer solunumu yaptığı için de çatlamış sabaha kadar. Maalesef sabahleyin ölü çıktı. Bir yıl koruma altında kaldıktan sonra raporları varmış daha önceden diğer ülkelerde. Kurutulamaz raporları. Onun için de raporu tutan kaçtı yanından. İş bize düştü. Biz de sahiplendik. Resmen devraldıktan sonra bir yıl uğraşarak kuruttuk. Tabii bunun türüne baktığımız zaman etobur bir tür. Gaga ağızlı. Üzerinde balina yunus karışım bir dokusu var. Bu dokunun içinde de yaptırabildiğimiz tahlilde en az 9 çeşit yağ asidi çıktı.
Hı hı.
Yağları çıkmayınca da kurutulamaz raporları varmış Almanlar tarafından. Biz de güneşe koyduk. Gaz yağı, mazot, tuz, alkol, bulaşık çamaşır deterjanlarıyla bu işi amatörce yağlarını öğrettik ve bu şekle getirdik.
Yağlar eridi. İçine ne bastınız?
Tabii içinde kapı köpüğü var. Onu da poliüretan şeklinde gerildi ve bakterisi o şekilde yani önlenmiş oldu. Tabii bu türe baktığımız zaman dünyada 4 metreye kadar büyüyebilen bir tür. Tamamen etobur, 2 ton ısırma özelliği var. Günde 50-60 kilo balık yemesi lazımmış ki o derinin içindeki yağı koruyabilsin ve 22 mil deniz miliyle denizin içinde sürat yapabiliyor ve önünden kaçacak hiçbir canlı yok. Dünyada 2-3 bin tane kalmış. Korumasını Brezilya üstlenmiş. Tamar Vakfı yapıyor şu anda. İşte bir tane de biz sergiledik. Maalesef dünyada tek. Tabii inşallah tek kalır. Başka canlılar öldürülmez. Onun için de dünyada sergilenen en büyük dedik. Çünkü denizlerimizde, bizim denizde yok da okyanus tipi ekvator şeridinde Meksika Körfezi ve Avustralya'nın kuzeyinde Endonezya bölgesinde yaşıyor.
En büyük
Hatta Endonezya'da Bali adalarından bir tane küçük karettamız geldi geçen hafta. Onu da burada sergilemeye başladık.